1908'den sonra, özellikle de Adana olayından sonra Taşnaklarla İttihatçılar birincisi devrimi koruyacaklarına ilişkin 1908 Ağustos'unda çok büyük bir deklarasyon yaparlar, ilan ederler ve daha sonra İttihatçılarla Taşnaklar ortak bir komisyon kurarlar. Bu komisyon hemen hemen her ayda bir toplanır, bölgeye gider. Bölge dediğimiz işte Ermenilerin Batı Ermenistan'ı dedikleri, bizim Doğu Anadolu dediğimiz bölgeye gidilir. Ana istedikleri Ermenilerin toprak reformudur. Aslında hakikaten sıradan bir toprak reformudur. Oldukça kompleks bir problem çünkü bir tek sadece orada yaşayan Ermenilerin topraklarına Kürt ağaların el koymasıyla sınırlı değil. Örneğin daha önce diyelim ki 1878 Rus Savaşı'nda Ermeniler terk etmiş gitmişler Ruslarla birlikte. Daha sonra o toprakları Kürtler gelmiş, üstüne oturmuşlar. Sonra bu Ermenilerin bir kısmı 1908'den sonra geri dönmüşler ve topraklarını istiyorlar. Yani bu tür son derece sıradan sosyal sorun diyebileceğimiz bir toprak problemimiz de var. Bunları çözmede başarısız oldu İttihat ve Terakki. Genel problem İttihat Terakki bir tek Ermenilere ilişkin değil, Osmanlı'nın bünyesindeki diğer uluslara yönelikte İttihad-ı Anasır diye ilan ettikleri, yani farklı unsurların birliği politikası diyeceğimiz politikayı uygulamadı. Burada aslında belki bir parantez açıp bunun bir tek İttihatçılara veya Osmanlılara ilişkin bir problem olmadığını özellikle belirtmek gerekiyor. Bu sorun daha çok bütün kozmopolit imparatorlukların problemi. Avusturya, Macaristan'da aynı problem var, Rusya'da aynı problem var, Osmanlı'da aynı problem var. Problem şu: bir imparatorluğun bünyesindesin, hepiniz bir imparatorluğun içinde yaşıyorsunuz ve diyelim ki vatandaşlık olarak da eşitsiniz. Peki imparatorluğa ait olmanın kolektif aidiyatı ne olacak? Yani ben Osmanlıyım dediğiniz zaman bu Osmanlı olmaktan ne anlayacaksınız? Zaten İttihatçılar hiçbir zaman kendilerini ilk dönemlerde biz Türkçüyüz falan diye tanımlamadılar. Onlar Osmanlıcıyız dediler, birleştirici olmak zorundaydılar. Fakat onların Osmanlıcılık diye yaptıkları aslında Basit bir İslam-Türk sentezinin kültürel kimliğiydi. Sunabildikleri buydu. Başka bir kozmopolit kültü yoktu ortada. Onun içinde Hristiyanlar zaten İttihat ve Terakki, işte İttihad-ı Anasır ve Osmanlıların birliği dedikçe ya siz burada sadece sıradan bir Türkçülük ve İslamcılık yapıyorsunuz. Yani bizi birleştirmiyor bu. Dolayısıyla böyle bir kültürel ortak aidiyet yoktu.